Merkez Bankası'nın son faiz kararı ve TL'deki sert değer kaybı Amerikan basınında geniş yer buldu. Amerika'nın önde gelen gazetelerinden Washington Post, Türk lirasındaki değer kaybı ile ilgili haberinde marketlerdeki fiyatların neredeyse her gün değiştiğini, halkın ayın sonunu getiremediğini ve muhalefetin durumdan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı sorumlu gördüğünü yazdı. Anthony Faula imzalı yorum yazısında Erdoğan fiilen finansal kurallara savaş açtı. Ekonomistler tam tersini yapması gerektiğini söylerken faizleri düşürerek döviz krizi yangının üzerine benzin döktü dendi. Ekonomi okuduğunu iddia eden Erdoğan en iyisini bildiğini söylüyor. Türklerden sabırlı olmalarını istiyor yorumunun yer aldığı yazıda, Perşembe günü faizin yeniden düşürülmesiyle Türk lirasının rekor düşüş yaşadığına dikkat çekildi. Yazıda eleştirmenlere göre kendisini sorgulayan hükümet yetkililerini görevden alan Erdoğan'ın çevresinde kendisine hep evet diyen kişiler olduğu öne sürüldü. Makalede son süreçte analistlerin Erdoğan'ın finansal çılgınlıklarının koltuğunu kaybetmesine yol açabileceğini düşünmeye başladığı kaydedildi. Ekonomik krizlerin tehlikeli olabileceği belirtilen yazıda, 2001'deki yıkıcı döviz çöküşü ve borç krizinde 2 haftada 5 devlet başkanı değiştiren Arjantinlilere sorun. Türkiye henüz o noktada değil. Bunun daha yönetilebilir dış borç gibi bir dizi nedeni var. Yine de Erdoğan gibi otoriter liderler sürekli olarak ekonomik kaos ortamında koltuğu kaybedebilir dendi.